Arkadaşlar ekoloji konusundayız. Ekoloji konusu özellikle YGS, LYS'de çok soru çıkan bir konu. Analizlerde görülüyor.
Evet.
Ekoloji konusu canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceleyen bir bilim dalı ekoloji. Beslenme ilişkileri konusuyla başlayacağız. Canlı ya ototroftur ya heterotroftur ya da otoheterotroftur. Peki ototrof kendi besini kendi yapan demek. Kendi besini kendi yapan canlıların tamamının özelliği karbondioksit özümlemesi yapması.
Hayır.
Peki ototrofların ilki fotoototrof.
Hadi ben aşağı Gideyim.
Fotoototrof fotosentez yapan demek. Fotosentez yapanların ortak özelliği mutlaka ışık kullanması, mutlaka klorofil kullanması, mutlaka hidrojen kullanması. Bütün fotoototrofların ortak özelliği ışık, klorofil ve hidrojen kullanması. Prokaryotlarda klorofilli bakteri ve klorofilli arkede yani. Çünkü prokaryot deyince aklımıza bakteri ve arke geliyordu. Onların klorofilli olanları fotoototrof olarak karşımıza çıkıyor. Ökaryotlarda algler fotoototrof. Aynı zamanda yeşil bitkiler fotoototrof ve bunlarda klorofile ilave olarak ne var? Kloroplast var. Yani çift zarlı organel var. Peki fotosentezin denklemi nasıldı? Karbondioksite mutlaka hidrojen bağlanıyor. Organik besin çıkıyor. Bazı canlılarda hidrojenin yanında kükürt vardır. Bazı bakterilerde. Bazılarında da oksijen vardır. Yani şu kırmızıyla yazdığımız bütün fotosentetik tepkimelerde ortak. Ama maviyle yazdıklarımız canlısına göre değişebilir. O zaman fotosentez için hidrojen şart ama su kullanmak şart değil. Su harcamak şart değil. Ama hidrojen harcamak şart. Klorofil şart. Işık enerjisiyle ATP üretmek şart. Buna da fotofosforilasyon diyoruz. Peki ikinci grup kemoototrof. Kemoototrof kemosentez yapan demek. Üretici canlılar bunlar. Sadece bazı bakterilerde ve arkelerde görülüyor. Hiçbir ökaryotik canlı, yani protista, mantar, bitki, hayvan aleminde kemoototrof olan yoktur. Sadece ve sadece bazı bakteriler ve arkelerde görülüyor. Hiçbir ökaryot kemosentez yapmıyor. Peki kemosentezde iki tane aşama var. En bilinen aşaması şu. Karbondioksitle su birleşiyor. Organik besin oluşuyor ve oksijen oluşuyor. Bu oksijen kesinlikle atmosfere verilmiyor. Çünkü birinci aşama dediğimiz oksitlemede ve oksijene ihtiyacımız var. Ama tüm kemosentetikler karbondioksiti kullanır. Aynı fotosentetiklerde olduğu gibi. Tüm kemosentetikler suyu kullanır. Ama fotosentetik canlılar su yerine H2S kullanabiliyordu. Aradaki fark. Ama kemosentetikler mutlaka suyu kullanır. Mutlaka oksijen çıkartır ama bu oksijeni atmosfere vermez. Peki birinci aşamada bazı kemosentetik türler H2S oksitlerken bazı kemosentetik türler demir oksitliyor. Bazıları NH3 oksitliyor. Bazıları NO2 oksitliyor. Her biri farklı bir şey oksitliyor. Ama ortak noktaları kalori açığa çıkartması ve bu kaloriyi ATP'ye çevirmeleri. Yani kemofosforilasyon yapabilmeleri.
Peki tüm kemosentetik canlılarda ortak olanlara yıldız attık. Oksitlemek ortak, kalori çıkartmak ortak, ATP çıkartmak ortak, karbondioksit ve su kullanmak ortak, organik besin çıkartmak ortak, oksijen oluşturmak ortak. Ama hangi maddeyi oksitleyeceği o canlının türüne göre değişir. Kemosentetik canlılarda ışık enerjisi kesinlikle kullanılmaz. Klorofil kesinlikle kullanılmaz. Peki otoheterotroflar grubundayız. Otoheterotroflar grubu deyince aklımıza Öglena geliyor. Öglena ototroftur çünkü klorofili var. Yetmez. Öglena ökaryot olduğu için aynı zamanda neyi de var? Kloroplastı da var. Klorofil ve kloroplast fotosentez işlemine yardımcı oluyor. Peki Öglena aynı zamanda heterotroftur. Sebebi şu, uzun süre ışıksız ortamda kalırsa dışarıdan endositoz ile besin alıyor. Biliyorsunuz Öglena'nın çeperi yok. Çeperi olmadığı için endositoz yapabilir. Dışarıdan besin alabilir. Peki Öglena'dan sonra bir diğer örneğimiz böcek kapan. Örnek olarak Dionea, Drosera, Nepenthes'i verebiliriz. İbrik otunu verebiliriz. Böcek kapan ototroftur. Çünkü fotosentez yaparak besin ihtiyacını karşılıyor. Heterotroftur. Azotça fakir toprakta yaşar. Azotça fakir toprakta yaşadığı için hücre dışı sindirimle böcekleri parçalar. Peki hücre dışı sindirimle böceğin neyini parçalar? Böceğin proteinini parçalar. Böcek proteinini aminoasite dönüştürür. Böceğin DNA'sını ve RNA'sını sindirimle azotlu baza dönüştürür. Bu aminoasit ve azotlu bazı difüzyon ve aktif taşımayla hücre içine alınır ve kullanılır. O zaman biz böcekten azot almıyoruz. Böcekten protein almıyoruz. Biz böcekten aminoasit ve azotlu baz alıyoruz. Peki kendimiz aminoasit üretemez miyiz? Biz böcek kapan bitkisi ise böcek kapan bitkileri aminoasit üretir. Ama 100 tane lazımsa 20 tane üretir, 30 tane üretir. Geriye kalan 70'i böceğin proteinini aminoasite dönüştürerek alır. Peki ototrofya kendisi azotlu baz üretemez mi fotosentezi? Üretir. Ama 500 tane lazımsa 100 tane üretir. Diğer 400 tanesini böcekten almak zorunda. İşte bir böcek kapan bitkisi. Böcek konuyor. Sismonasti ile kapanıyor. Kapanınca sindirim enzimleri böceğin üzerine geliyor. Ve böceğin proteini, DNA'sı, RNA'sı sindiriliyor. Tüm amino asitleri ve bir notumuz var. Tüm amino asit ve bazıları üretebilir aslında böcek kapan bitki. Ama yetersiz olduğu için böceği sindirir. Peki üçüncü grubumuz heterotroflar. Heterotroflar besinini hazır olarak alan demek. Heterotrofların ilk grubu holozoik beslenenler. Büyük katı besinlerle beslenebilen demek. Dişleri veya gagası olanlar demek. Hücre dışı sindirimi gelişmiş olan canlılardır holozoik canlılar. Herbivor, otçul, keçi, inek, koyun gibi canlılar. Karnivor, etçil, aslan, kartal gibi canlılar. Omnivor, hepçil, hem et yiyen hem ot yiyen canlılar. İnsan, ayı, karga, domuz gibi canlılar. Bunların hepsi holozoik. Büyük katı besinlerle beslenebilen demek.
Peki ikinci grup saprofit, diğer adıyla çürükçül, diğer adıyla ayrıştırıcı, bunların hepsi aynı. Kimdir saprofitler? Bazı bakteriler, çoğu mantar, cıvık mantar ve bazı arke. Hücre dışı sindirimiyle polimerleri, organik artıkları monomerlere dönüştürürler. Dışarıdaki proteini amino asite dönüştürürler. Bu amino asitleri difüzyon ve aktif taşımayla hücre içine alıp hücre içinde solunum ile inorganik maddelere kadar parçalarlar. O zaman işte dışarıda bir polimer artık egzositozla, egzositoz olayı sırasında ATP harcanıyor. Egzositozla polimerler sindirildi. Monomer oluştu. Bu monomerler difüzyon ve aktif taşımayla hücre içine alındı. Bu difüzyonda ATP harcanmaz ama aktif taşımada harcanır. Peki içeri alınan bir amino asit olsun. Bu amino asit oksijenli solunuma girerse ATP'nin yanında inorganik olarak NH3 karbondioksit su oluşacak. O zaman saprofitin tanımı neydi? Polimer organik artıkları monomerlere dönüştürüyor. Bir, işte bakın burada dönüştürdü ama bu olay hücrenin dışında oluyor. Hücrenin içine alındıktan sonra bu monomerler NH3, karbondioksit ve su gibi inorganiklere kadar parçalanıyor. Bu NH3 ise özellikle azot döngüsü için çok önemli. NH3'ü dış ortama vereceğiz. Bunu kemosentetikler alarak nitrit ve nitrata dönüştürecekler. O zaman saprofitler sadece prokaryot değildir. Çünkü bakteriler prokaryottur ama mantarlar ökaryottur. Cıvık mantar ökaryottur. Burada arkeler ve bakteriler prokaryot, mantarlar ve cıvık mantarlar nedir? Ökaryottur. O zaman saprofit grubunda hem mantarlar vardır hem cıvık mantar vardır. Bu arada NH3 üreten sadece saprofitler değildir. Oksijenli solunum yapabilen ve amino asit parçalayabilen bütün canlılar ne üretebilir? NH3. Ama bu işi toprakta en fazla oranda yapan kimdir? Saprofitler, yani çürükçüler, yani ayrıştırıcılar. Peki diğer bir grup simbiyoz beslenme. Simbiyoz beslenmeyi bir sonraki derse devam ettirelim. Kolay gelsin.